Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, hayatımızda yaşarken bazı yanlışlarımızın üzerinden yaptığımız bu kadar salih amellerimize, ibadetlerimize, kazanmış olduğumuz savaplarımıza mahv etmeyelim. Çünkü insan bazen yaptığı yanlış ameller yüzünden bütün savaplarını kaybedebilir. İbn-i Mace rahimahullah Thawban radıyallahu teala anhu sahabi-i celilden anlatıyor ki sahabi-i celil Thawban radıyallahu teala anhu buyurmuş ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam dediler: لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ أَمْثَالَ جِبَالٍ تِهَامَةَ بَيْضَاء فيجعله الله عز وجل هباء منثورا. فقال ثوبان: يا رسول الله صفهم لنا، جلهم لنا كي لا نكون منهم ونحن لا نعلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنهم إخوانكم ومن جلدتكم يأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam dediler ki, ben ümmetimden öyle kişilere biliyorum, öyle kavimlere biliyorum ki, kıyamet günü mahşerde hazır olurken, gelirken o kadar salih amellerle, o kadar savaplarla gelirler ki, beyaz dağlar amsalında. O kadar savap kazanmışlar, o kadar salih amel yapmışlar dünyada. Ama Allah subhanahu ve teala o beyaz dağlar amsalında yapılmış, kazanılmış savap amellerini duz haline getirir, saçılmış duz haline getirir, değersiz kılar. Thawban radıyallahu teala anhu ve diğer sahabeler bu hadise duyunca o kadar korkmuşlar ki ya Resulallah, onları bize anlat, bize biraz onların sıfatlarından anlat ki bilelim. Yoksa bilmezden, bilmeyerek onlardan olmayalım. O kadar talihsiz kişilerden olmayalım ki bütün yapmış olduğumuz, kazanmış olduğumuz savaplarımıza diğersiz, bazen yanlış amellerle kaybedelim diye korktular. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam dediler ki onlar sizin gibi insanlar. Onlar sizin din kardeşlerinizdir. Hatta sizin gibi yarım geceleri kalkıp teheccüd namazlarda kılarlar.
Ama onlarda yanlış bir karakter var, bir hislat var. Allah Subhanahu ve Teala haram kıldığı amelle karşı karşı gelince ona da el uzatır. Değerli kardeşlerim, hayatımızda yaşarken çok dikkat edelim. Evimizde yatarken, televizyon açarken hangi kanalları açıyoruz? Telefonumuza, cep telefonumuzu açıp internete girerken hangi kanallarda like basarız? Hangi videolara seyir ederiz? Hangi amellere yaparız? Hangi dizilere bakarız? Ona çok dikkat edelim. Yoksa yaptığımız o yanlışlar, çünkü şu anda evde herkesin işi yok, gücü yok. Evde yatıyoruz. Sabahtan akşama kadar ya televizyon bakıyoruz veya da dizilere seyrediyoruz veya da internetle uğraşıyoruz. Ona yaparken çok dikkat edelim. Doğru ve halal olan videolara bakalım. Her yanlış gayrimeşru videolara like basmayalım. Yoksa onun vebalı çok ağır olur. Değerli kardeşlerim, biliyorum ki siz de yaptığınız, kazanmış olduğunuz bütün salih amellerinize diğersiz bir bozuk amelle, yanlış bir amelle kaybetmek istemezsiniz. Allah Subhanahu ve Teala kazanmış olduğumuz bütün salih amellerimize kurmaya ve onu kıyamet gününde değerlendirmemize nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.